Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Şöyle yakın gelecekte sizleri neler bekliyor olabilir? Ona bakalım. Destenin altından başlayalım. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir arkadaşlar. Hemen şöyle. Lafı çok uzatmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Ve hemen tılsım dörtlüsüyle başlıyoruz. Şimdi sizin olanı sahiplenmekle ilgili enerjiler. Bu paranızı idareli harcamaktan bir sırrınızı, bir duygunuzu paylaşmamaya kadar gidebilir arkadaşlar. Burada paylaşıma açık olmamakla ilgili bir takım çekinceleriniz var gibi gözüküyor. Bir takım gelgitleriniz var. Yani şöyle düşünün, aslında kendinizi açmak istiyorsunuz bir şeye, ya bir şeyle ilgili cesur bir adım atmak, ya bir duygunuzu paylaşmak, ya birine, biri sizden borç istemiştir, o borcu vermekle ilgili birazcık böyle bir tedirginliğiniz var, bir gergitiniz var. Yapsam mı, yapmasam mı acaba şeklinde sevgili boğalar. Burada tılsım yaveri kartı ile beraber önümüzdeki günlerde sanki bu şeyle ilgili eyleme geçeceksiniz. Yani bu şeyle ilgili daha açık olmak, daha verici olmak, evet o şeyi yapmak gibi bir enerji. Bakın yapılacaklar listesi diye e, elinde bir kağıt var baktığınız zaman sanki burada somut bir karara varabilmek ve evet tamam buraya bu para harcanması gerekiyorsa harcanması gerekiyor. Tamam burada şöyle bir özveride bulunması bulunması gerekiyorsa bulun, bulunması gerekiyor demektir. Anlamında bir hareket, daha açık olmak, daha e, nasıl söyleyeyim somut enerjilerle ortaya bir şeyler koyma konusunda tereddütlerinizi yenerek açıkçası aktif bir enerjiye doğru ilerleyebilirsiniz ve o yapmanız gereken şey her neyse ya da öyle olduğuna inandığınız şeyi yapabilirsiniz, hayata geçirebilirsiniz sevgili boğa burçları. Ama biraz açması kendinize zor olacak gibi gözüküyor. Anlatabildim mi? Yani böyle hemen aa tamam ya, aa borç mu istedin hemen vereyim. Hani böyle bir şey olmayacak. Bunu birazcık böyle bir düşünmeye, kendinizi kapatmaya ihtiyaç duyacağınız bir enerji var gibi. Şimdi sevgili boğalar, eğer yeniyseniz hemen şöyle söyleyelim. Tarot kartları ve kehanet kartlarını bir kombin halinde yorumluyorum. Şöyle boğalar için önümüzdeki günler neler bekliyor olabilir? beş tane kart alacağım buradan. Kanala gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok çok hızlı ilerliyoruz. Evet.
Bir hediye geliyor. Ama tabii ki nasıl bir hediye? Her anlamda olabilir. Bu bir teklif şeklinde de olabilir sevgili boğalar. Gerçek anlamda fiziksel, somut bir kutunun içerisinde koyulmuş tabii ki bir hediye de olabilir. Hemen bakalım kartlarımıza. Boğa burcu için. Boğalar da somut şeyleri sever biliyorsunuz. Kılıç beşlisi. Büyük Arkana İmparatoriçe. Büyük Arkana Azize. Şimdi burada şey var arkadaşlar. İki tane büyük arkanımız ve ikisi de büyük ardışık sayı, ardışık sayı iki ve üç peş peşe gelmesi de bu tarz şeyleri, özellikle sayıları da önemini de biliyorsunuz vurguluyoruz. Şimdi burada sana bir hediye geliyor. Sanki biri senin imparatoriçe olduğunu anlıyor. Böyle bir enerji. Anlatabildim mi? Eğer bu bir işverense senin yeteneklerini görüyor. Böyle bir enerji. Ya da biri sana bir haksızlık mı yaptı? Burada sizi kaybetmemesi, seni kaybetmemesi gerektiği gerçeğiyle yüzleşiyor. Böyle bir enerji var burada arkadaşlar. Bu kişi ya da kişiler açıkçası biraz egolu kişiler. Yani burada bir patrondan ziyade e, ne bileyim aranızın küs ya da kırgın olduğu biri olabilir. E, çok kendini beğenmiştir zamanında ama bir dakika alıştım ben bu boğa burcuna diyen biri olabilir. E, kalbini kırmış bir partnerin vardır, bir özür niteliğinde sana bir şeyle, bir çiçekle vesaire gelmek istiyor olabilir. Böyle bir süreç var. Ya da kiminiz için bu gerçekten işveren, patron konumundaki kişi ise e, sana evet bir teklif ya da ha, şey haberle gelebilir ama bu kişi normal hayatta şöyle biri arkadaşlar, kimseyi kolay kolay beğenmeyen. Anlatabildim mi? Biraz belki de kendini beğenmiş bir patron. Hani böyle biri her halükarda hangi senaryo olursa olsun senin bir imparatoriçe olduğun gerçeğini bilecek. Bak ve burada sanki birazcık şey var gibi, hani bükemediğin bileği öpmelisin. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjiyle sana biri bir teklif ya da haberle bir hediyeyle gelecek gibi. Hemen şu kılıç beşlisine bir kart alacağım arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi. Diyorum ya bak, bu kişi ya çok mantıkla kendine göre soğuk, mesafeli, mantığıyla çalışan, hareket eden biri. Örnek veriyorum işte bir partnerlik, bir arkadaşlık arasında bir küslük varsa ben benim dediğim doğru ya vesaire diye takılan biri. Ama sonra bir bakıyorsun ah egosunu geride bırakmış. Böyle bir enerjiyle geliyor. Ya da dediğim gibi bu kişi belki işveren konumundaki biri, belki de işte ulaşması zor biri, kendini beğendirmesi zor bir patron, o krediyi alması zor bir banka. Ama ne yapıyorlar, ediyorlar? Senin kredi notunu beğeniyorlar, senin ödeyebileceğine inanıyorlar ve sana onu veriyorlar. Patron mu? Zor beğenen biri ama senin yaptığın işi görüyor bak. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir enerji var burada. Ve bu kişiden sana öneri, teklif geliyor, hediye geliyor gibi gözüküyor.
İmparatoriçe'ye bir kart alacağım. Kupaya şövalyesi. Ve sen seni çok tatmin edecek bir yere varacaksın. Bu hediyeyle, bu fırsatla beraber. Öyle söyleyebilirim. Büyüme, gelişme, ilerleme, hatta belki de kendine daha da güveninin gelmesi. Böyle bir hediyeyle karşılaşacaksın sevgili boğalar. Çok iyi başladık. Devam edelim. İkinci sıramız kişisel bakım diye çevirebiliriz buna ama her anlamda arkadaşlar illa kuaföre gitmek olarak algılamayın bunu. Kendimizle ilgilenmek. Büyük Arkana Münzevi, Büyük Arkana Aşıklar, Tılsıması. Burada şey var sanki. Kendinizle arkadaşlar barışık olmakla ilgili bir enerji bu. Kendi içsel dengenizi tekrar sağlayabilmekle ilgili bir enerji. Hatta şöyle düşünün, bir hastalığınız var, Allah korusun kimseye vermesin ama üşüttünüz en basitinden. E ne yapıyorsunuz? İşte o hafta sonu evden çıkmıyorsunuz ve dinleniyorsunuz. Kendinizle ilgileniyorsunuz. Ve bu size ne yapıyor? Çok iyi geliyor bakın. Bakın burada da aşıklar kartı var. İkisinin göğsünde kalp var. Burada da tılsım asında da bir kart var. Yeni bir başlangıç durumu söz konusu olabilir. Tabii ki burada bir kısmınız için de gerçek anlamda aranızda duygusal bağ ya da romantik bağ olan biriyle arada belli bir aradan sonra, tamam mı? İşte bir küslük, bir kırgınlık vesaireden sonra tekrardan tazelenmiş bir şekilde ilişkiye başlamakla ilgili bir durumda olabilir. Ama ben buradaki enerjinin daha ziyade bana ilk gelen enerji arkadaşlar. Çünkü öz bakım diyor. Burada kendimizi sevmekle ilgili bir şey. Kendimizi iyileştirmekle ilgili, kendimizle ilgilenmekle ilgili. Böyle bir süreç var. İçsel dengemizi bulmakla ilgili bir süreç sanki arkadaşlar bu. Şu aşıklara bir kart alacağım. Ve yeni başlangıç. Bakın somut güzel bir başlangıç. İşte hasta mıydınız? İyileşerek yolunuza devam ediyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Değnek ikilisi kart. Sanki ne var biliyor musunuz burada? Seçimlerimizde, tercihlerimizde, geçmiş ve şimdiki zaman arasında daha iyi içsel huzuru ve dengeyi bulabildiğimiz bir süreç. Kendimiz için daha doğru kararlar verebildiğimiz bir süreç ve kendimizi görmek istediğimiz yere varabilmekle ilgili bir süreç arkadaşlar bu. Geç, örnek veriyorum, geçmişte bir hatanız vardı. Kendinizi bir türlü affedemiyorsunuz. Affetmeyi öğrenmek. Kendinizi yeterli görmeyi öğrenmek. Burada daha dengeli bir enerjiye ulaşmak. Ya da işte dedim ya az önce, ruhsal ya da fiziksel bir rahatsızlığınız var. Kendinizi şöyle bir geri çekmek, bir dinlenmeye almak, bir inzivaya almak, kendinizle ilgilenmek. Bu süreç sizin hayata daha dengeli deva- devam etmenize, daha barışık, daha nefes alabilen bir enerjiyle devam etmenize katkı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili boğa burçları.
Ay çok güzel. Mutluluk diyor arkadaşlar. Yeni mutlu bir döngü seni bekliyor önümüzdeki günlerde. Hemen buna bir kart seçelim. Boğa burcu için. Bakar mısın? Çok güzel bir başarı geliyor sana. Ve bu açıkçası uzaklar ya da mesafeleri ilgilendiren. Yani ya bir yerden bir yere gittikten sonra sen e, mutlu olacaksın. Daha kendini mutlu hissettirecek bir yere, yeni başlangıçlara doğru ilerliyorsun. Ya da zaten bu uzaklarla ilgili beklediğin bir şey ve bununla ilgili cevap geliyor sanki arkadaşlar. Her halükarda sen hayatında bir mutsuzluk enerjisinden, kendini huzursuz hissettiğin, hep bir şeyler belki de eksik diye sorguladığın bir enerjiden, kendini başarılı hissettiğin, amacına ulaştığın ve amacına ulaşmanın vermiş olduğu mutluluğu yaşadığın çok güzel bir yaratım sürecine, kendinle ilgili bir yaratım sürecine ilerliyorsun. Sihirli bir dönüşüm diyebiliriz. Hayatında yepyeni sihirli bir başlangıç var. Bakın tekrar diyorum arkadaşlar, ya bu zaten bir yerde mutsuzsun e, ve diyorsun ki ben burayı arkada bırakıyorum ve gittiğin yol sana çok güzel mutluluk kapıları açacak. Ya da zaten içinde mutsuz olduğun durumla ilgili zaten bir yerlerden bir şeyler bekliyorsun ve o müjdeli haber gelebilir, seni çok mutlu edecek ve sen o müjdeli haberle birlikte hayatında sihirli yeni bir döngüye ve başlangıca doğru ilerleyebilirsin. Şu örneği çok veriyorum. Ee, işte ben Türkiye'de iş bulabileceğime inanmıyorum. Ee, işte İngiltere'den işte bana işte vize versinler diye bekliyorum ve seni görebilirler. Sen bu kişilerin gözünde parlayabilirsin. Bir, yani bir başarı elde etmek. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ve çok güzel, mutlu edici seni bir haber alabilirsin. Örnek veriyorum, kabul edildiğine dair. Ve şimdi işte o yola çıkabilirsin. Ve neye doğru gidiyorsun? Dediğim gibi bakın mutlu bir yaratım sürecine doğru ilerliyorsun. Sevgili boğalar, çok güzel, yeni, mutlu bir döngü seni bekliyor. Mutsuzluk, bakın kupa sekizlisi çünkü olduğu yerde mutlu değildir. O yüzden gider arkadaşlar. Sonda kalıyor, arkada kalıyor gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Sondan bir önceki sıraya bakacak olursak korku diyor. Endişeler olarak da tabii ki biz bunu algılayabiliriz. Hemen bir bakalım. Kılıç şövalyesi, büyük arkana şeytan, kupa şövalyesi. Burada sana yaklaşmaya korkan biri var ama gelecek gibi arkadaşlar. Öyle bir enerji var burada açıkçası. Sana doğru geliyor.
Şüphelerinden arınmış bir şekilde sana doğru geliyor. Şu şeytana bir kart seçelim. Seni takıntı haline getirmiş biri olabilir bu. Sana gelmekten, adım atmaktan gerçekten korkan biri olabilir. Kılıç ası kartı var ve sen bir şeyler öğreniyorsun bu kişiden. Sana bir şeyler açıklıyor bu kişi. İlk etapta belki de konuşmaktan korkuyor, çekiniyor. Ee, ama son sürat bir şekilde sana duygularını ve düşüncelerini anlatmak üzere biri geliyor ve sen bir kafa aydınlığına ve netliğe ulaşıyor gibi gözüküyorsun sevgili boğalar. Burada tabii ki romantizm hayatınızla ilgili olabilir. Kiminiz için duygusal anlamda olabilir. Kiminiz için bir iş arkadaşınız sizinle bir fikrini paylaşmak istiyordur. Ama nasıl tepki vereceğinizden korkuyordur. Dolayısıyla ama biri açık açık gelip korkularını yenerek seninle konuşmak üzere gelecek gibi gözüküyor. Sen bir şeylerle ilgili bir bilgi sahibi oluyorsun. Onun sana açıklamasıyla birlikte. İki tane bir şövalyemiz, bir kralımız var arkadaşlar. Bu gelen bilgi seni çok mutlu edecek, tatmin edecek. Böyle bir enerji. Son sıraya bakacak olursak, bir, bir sayısı bu arada önemli. Hani hangi sayılar önemli diye soracak olursanız sevgili boğalar. Bir şeylerle ilgili irtibatı kesmek, bir şeyleri çöpe atmak arkadaşlar. Ee, artık çok önemli yeni bir deneyime doğru Allah gidiyorsun hayatında. Bakın neyi çöpe atıyorsun biliyor musun? Kılıç sekizlisiyle o sıkışmış enerjileri çöpe gidiyor arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Çünkü bunlar çöp olmuş artık. Senin bir işine yaramıyor. Çöp, yani çöp kamyonu gelmiş, anlatabildim mi? Ve sen diyorsun ki ya tamam şu kopamadığım, tamam mı? Eşyamı atıyorum arkadaş. Artık bundan kopmam lazım. Ve yeni bir deneyime doğru gidiyorsun bak. Hayatında sıfırdan riski göze aldığın, köprüleri atmaksa atmak, bir alışkanlığı kök ve asla koparamadığın bir alışkanlığı koparmaksa koparmak. Sen yeni bir deneyime doğru gidiyorsun ve bu süper yeni başlangıç arkadaşlar sana bakın e, yıldız kartını getirecek. Hayallerinin gerçekleşmesi, hatta iyileşmen, hatta belki de hayallerinin ötesine varabileceğin yeni tecrübelere, yeni bir hayat biçimine, yeni tercihlere doğru ilerleyeceksin. Ve seni bu sıkıştıran, artık işine yaramayan, çöp olmuş şeyleri çöpe atacaksın sevgili boğa burçları. Böyle bir enerji var ve yıldız kartı var, daha ne olsun. Çok mutlu bir yerde gözüküyorsun bunu yapmanla birlikte. Ve belki de bir süredir farkındasın mutluluğun için bunu yapman gerektiğini ve bunu yapıyorsun. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.